Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin on üç model Peugeot Partner Zenith, Peugeot Partner tepee Zenith inceliyoruz. Önce dış incelemesini izleyelim. E, arabayı hazır yıkamışken dışını bir göstereyim dedim. Yerler çamur olduğu için tabi biraz yine kirlendi ama iş arabası olduğu için belli başlı eksikleri var. Ama genel olarak görüntüyü göstereceğim size yani. Farlar halojen, halojen yanlış dedim. Farlar halojen. Şöyle gündüz ledleri var. Bunlar güzel yanıyor. Sis farlarımız, krom kaplı panjurlarımız çerçeveli. Güzel duruyor. Bu sinyallerde viraj aydınlatması var. Şehir içinde teker döndürdüğümüz zaman yanıyor. on altı inç jant, iki yüz on beş elli beş on altı. Şu an kötü durumda. Yani kapı çıtaları bu şekil. Burada cam tavanımız var. Arka camlar açılmıyor. Arkası da böyle. Bütün lambalar halojen. iki bin on üç model. Böyle bir tasarım var zaten. Hala aynı tasarım. Neredeyse. Büyük oranda benzer bir tasarım. Park sensörleri orijinal arka. Şu cam açılabiliyor şuradaki tuştan. Bu şekilde açılabiliyor. Bagajda böyle. Hoparlör, çakmaklık, üstte havalandırmalar, cam tavan. Burada pandizotumuz var. Şöyle göz var. Oradan da ulaşılabiliyor. Koltuklar üç parça şeklinde yatabiliyor. Böyle biz tahta yaptırdık. Bu şekilde de bagajı var.
Arka camlar açılmıyor dediğim gibi. Tavan rayları da mevcut. Yani az güzel bir araba. Tasarım olarak güzel, iki bin on üç model. Dediğim gibi hala benzer bir tasarım kullanılıyor. Ön hariç şöyle. Şuradan şöyle bakarsanız. Aynı tasarım. iki bin yirmi dörtlerle aynı tasarım. Yarın da test sürüşünü anlatırım. İç detaylarından da bahsederim yarın. Evet, dış incelemesini izlediniz. Dış incelemede çok bir detay yok zaten. iki bin onlarda çıkan bir araba. iki bin sekizlerde mi? Öyle bir şey olması lazım. Hala da e, ön konsol ve ön tasarım hariç aynı tasarım. Tabii şasisi falan aynı mıdır onları bilmiyorum da. Tabii illaki geliştirmeler olması lazım. Fiat beş yüz'e gidiyor. Ne kadar güzel. Şimdi e, ben yaklaşık bir senedir bu arabayı sürekli kullanıyorum. Ondan önceki iki senedir de ara ara kullanıyordum. İşte son bir senedir de bundan mal taşıyoruz. Çok mal taşıma uygun bir araba değil ama mal taşıyoruz. Bayağı bir tecrübem oldu. Belki de yirmi otuz, yirmi otuz bin kilometre yapmışımdır mal, yani yük taşıma. O yüzden bayağı bir tecrübem oldu. Şimdi sizlere tecrübemden bahsedeyim. Öncelikle bu bir altı H D I yüz on beygir olan ve doksanlıkları var biliyorsunuz. Bu bayağı bir seri gidiyor, yani iyi gidiyor. Ara görüntülerde görürsünüz, bagajda şu an malzeme var üç yüz kilo civarında. Hem onları işte dağıtmaya gidiyorum, çalışıyorum. Yani benim arabam değil. Çalışıyorum. O yüzden böyle iş esnasında işimizi aksatmadan videomuzu da çekmiş oluyoruz. Şöyle rahatça akıyor araba yani şehir içinde. Yükü koyduğunuz zaman da zaten, e, gücü o zaman hissediyorsunuz. Zaten çok hızlı giden bir araba değil. Ama şehir içinde ikinci vites özellikle çok seri. Şu an gösteremem. Şu an araba soğuk. Havada on bir derece şu anda yani. Isınınca gösterip, gösteririm belki. Zaten bu arabayla çok videomuz var. Şeyde, kanalda yük taşıma videosu falan vesaire olsun. Çok videomuz var. Güzel videolarımız var. Bazısı izlendi, bazısı izlenmedi. Ama onlara da bakabilirsiniz. Yani, e, fikir edinmek istiyorsanız bakabilirsiniz yani.
Videoda ben sırf kendi görüşlerimi anlatıyorum yani. Öyle teknik detayları falan çok da iyi bildiğim söylenemez. Ben dediğim gibi yirmi otuz bin kilometredir bu arabayla her gün böyle şehir içi, şehir dışı, e, iş yapıyoruz yani mal taşıyorum. Tıkırtılar yağlardan geliyor. Arabanın içinden gelen tıkırtılar da var. Neyse yani normalde araba giderken ikinci vitesteyken bayağı seri. Ama asıl gücü yükte hissediyorsunuz. Yükte yani yük yokmuş gibi gidiyor araba. Ee, o çok hoşuma gitti. Ee, çünkü ticari arabalarda önemli olan, e, yükü yüklediğiniz zaman arabanın çekişten düşüp düşmemesi. E, bunda öyle bir şey yok. Mesela bir dokuz atmosferik partner iki bin dört iki bin beş model. Onlarda, e, ikisine de onunla çalıştım. O çok beterdi yani. Zaten yük yüklemeyince de gitmiyordu. Yük yükleyince hiç gitmez oldu. Ama bunda öyle bir şey yok. Bunda gayet güzel. Sevdiğim yanlarından birisidir. E, performans. Şimdi konfora gelelim. Konfor olarak süspansiyon yapısını ben sevmiyorum. E, çünkü sonuçta bu ticari olarak geçse de binek bir araba yani. Cam tavanı vesaire bütün özellikleri olan bir araba. Ama çok sallanıyor. Yani ufak bir çukurda bile her şeyi hissediyorsunuz yani. Biraz daha böyle yumuşak olması lazım. Tabii yük için mi böyle yapıldı, ne için böyle yapıldı onu artık mühendise sormak lazım ama e, arabanın içindeki yük de çok sallanıyor. Devriliyor bu sefer yani çok sallandığı için. Örnek olsa da gösterse. Onu hiç sevmiyorum. Mesela hep aklıma gelir. iki bin on iki iki bin on üç Doblo da var dayımda. Onun da videosu var, izleyebilirsiniz. O Doblo'nun süspansiyonu bunda olsa öyle bağımsız falan on numara olur yani. Çok güzel olur. Bunun sevmediğim yanlarından biri süspansiyon. E, konfora ek olarak mesela, e, yalıtımı güzel Doblo'lara göre. iki bin on üç Doblo'lara göre baya baya iyi. Yani doksan yüzde böyle rahatça yol alabiliyoruz. Ama trim sesi var. Bagajdan, bagajın oradan özellikle çok geliyor. Trim sesi var. Konfor özelliklerinden far sensörü, yağmur sensörü, sabitleyici, limitleyici, Bluetooth, şu üstteki klima petekleri, bunlar var. Bunlar gayet güzel, konforlu özellikler. Ben bir teslimat yapıp geleyim, siz bekleyin.
Çok doğal bir video oluyor değil mi? Evet, Kuşadası'nda hem size gezdirmiş oluyorum böyle. Kamera açısını biraz daha düzelttim. Böyle biraz değişiklik olsun. Şimdi konfor özelliklerinden devam edeyim. Çift taraflı dijital klima. İki tarafı da ayrı ayrı ayarlayabiliyoruz. İşte yukarı falan. Ortadaki arka tarafın klima menfezi. Hepsinde yok tabii, bu tepe zenitlerde var. Şeylerde, cam tabanlılarda. Bu özellik güzel. İşte arka çocuk kilidi. Ee, tek taraflı otomatik cam. Sağdaki otomatik değil, elektrikli. Bluetooth var. İnsanı gıcık eden bir özellik var. Ee, Bluetooth'ta. Üçüncü viteste otuz beşte vites düşürmeden şey yokuşu çıkabiliyorum yani. Arkada yük var. Hafiften. Neyse, Bluetooth'taki sinir bozucu şeyi söyleyeyim veya ben becerememiş de olabilirim. Beceren varsa yazsın şeye, yoruma. Ben de öğrenmiş olurum. Her seferinde telefonunuzu bağlamanız gerekiyor. Yani otomatik arabaya bindiğiniz anda telefon bağlanmıyor Bluetooth'a. Her seferinde e, şifre girip eşleştirmeniz gerekiyor. O da çok can sıkıcı. Sadece uzun yollarda işe yarıyor yani. Böyle arabadan hemen inmeyecekseniz. Ben o yüzden flash bellek taktım. E, tabii Bluetooth olsa daha da çeşitli müzik dinleyebiliriz. E, görüşmelerimizi daha çeşitli, yani daha rahat yapabiliriz. Ama olmuyor. Şehir içi dağıtım yaptığım için mecburen araba iki dakika çalışıyor, kapanıyor. iki dakika içinde habire şifre gir et olmuyor. Diğer bir sevmediğim özellik. Yani hep sevmediğimden gitmeyelim. Şu an o konuyu konuştuğumuz için. Bu cam tuşları yeri çok kötü. Otomatik. Bu da otomatik olsa olurdu. Bakın eğilmeden yetişemiyorum. İlla eğilmem lazım. Görünüyor mu bilmiyorum ama bununla alakalı short videosu da yaptım YouTube'a. Yani gideceğiniz zaman iki camı aynı anda kapatamıyorsunuz. Şu kapı koluna koysanız ne olurdu bunu? Yeni modellerinde koymuşlar. Çok kötü yeri. Yani sadece sağ elinizle yapmanız lazım. Mesela sol elle camı kapatırken e, el frenini çekebiliriz. Arabayı stop edebiliriz yani. İki elimiz var sonuçta. Yani iki elle e, halledebiliriz ama o da olmuyor. Yapacak bir şey yok. <laughs> Mühendisler böyle düşünmüş. Klima menfezleri güzel böyle. Her türlü ayarlanabiliyor şöyle.
Biraz sıcak. Araba içi sıcak. Kapatalım. Konfor özelliklerinden bir tane daha söyleyeyim. Sollama sinyali. Tek şöyle geçirmeden böyle yaptığınız zaman üç defa yanar. Sonra söner. Güzel özellik. Cep eşya gözleri güzel. Burada bir raylı bir gözümüz var. Rayı bozuldu. Kopmuş daha doğrusu. Bayağı büyük. Torpido soğutmalı. Kapı cebine bir buçuk litre su sığıyor. Yanına başka şeyler de sığabilir. Eşya gözü konusunda bonkör bir araba. Evet, şimdi e, iç malzeme kalitesine gelelim. Ticari olarak normal bir malzeme, gayet güzel. E, Doblo'lardan daha kaliteli hissettiriyor. Direksiyon deri kaplı. Bizim üstünde koruması var. Ama deri kaplı. İşte krom çerçeveler var bu pakette. Kapı kolları krom kaplı. Gerçek krom değil tabii ki, kaplı. dört airbag'imiz var. Ses sistemi güzel. Şöyle bir göstereyim.
Hiç konusunu İnan özlüyor insan kokusunu.
Yani aşırı iyi değil ama ses sistemi e, ticari araba için güzel. Burada şuradaki tuştan yol bilgisayarını ayarlayabiliyoruz işte. altı nokta sekiz dokuz yüz seksen dört kilometrenin ortalaması. İşte üç bin kilometrenin ortalaması da altı nokta sekizmiş. Buradan vesaire bunları sıfırlayıp şey yapabiliyoruz yani, ayarlayabiliyoruz. Hız sabitleyici şu alttaki koldan, otuz yıllık koldan yapılıyor. Sağ solda şöyle var. İşte söyleyebileceğim bir şey kalmadı. Arkada koltuklarda şey var, tepsi var böyle. Seyahat ederken yemek yiyebilin diye, ama bu kadar sallanan bir arabada onu nasıl kullanılır bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Diz mesafesi, baş mesafesi gayet güzel. Cam tavanın olması ferahlık veriyor. Buralarda aynaları falan var zaten. Ee, şimdi sürüş özelliklerine geçelim. Şimdi direkt ilk aklıma gelen kör nokta, şu direkt kör nokta çok bırakıyor. Şuraya kör nokta bırakmasın diye cam yapmışlar ama yine de böyle viraj dönerken, sokakları, sokakları dönerken bir sıkıntı yaşıyorsunuz. İlla şöyle bir bakmanız gerekiyor yani. O sıkıntı. Onun dışında dönüş çapları gayet güzel. Araba dönebiliyor. Bizim Vectra'ya kadar iyi olmasa da rahatça döndürebiliyorsunuz arabayı. Şöyle uzama göstereyim şöyle biraz. Üçüncü vites.
Tehlike atmadan. Ve dördüncü vites göstereyim. Alıp gidiyor yani. Sıkıntı yok. doksana geldik. Sollama sinyali güzel. O dediğim gibi virajlarda sıkıntı yapıyor. Ayna açıları güzel. Buna bir şey diyemem. Ayna açıları güzel. Ha, dönüş açısını söylüyordum. Dönüş açısı Vectra kadar iyi değil ama her yerden rahatça dönüyorsunuz. Sıkıntı yaşatmıyor. Doblo'dan iyi o da. Vectra gibi, Vectra daha uzun olmasına rağmen daha iyi dönüyor. Tabii aynı segment arabalarda olabilir. Yol tutuş gayet güzel. Bir ticariye göre gayet güzel. Yani dediğim gibi yüklü de yüksüz de e, viraj döndüm bol bol. Dağ yollarına çıktık. İşte Kirazlı Köyü, Ağaçlı, Söke'ye gittik, Selçuk'a gittik. Yani bayağı bir yol gittik. Bayağı bir deneyimim var. Ona göre söylüyorum. Yani zorlamalarda bayağı iyi. E S P'si güzel çalışıyor. E S P herhangi bir durumda kurtarabiliyor. Ama tabii ki bir mekanik tutuş hissi, direksiyon hissi, bunları beklememek lazım. Ama güvenli bir şekilde hızlı bir viraj dönüşü yapabiliyorsunuz. Yani acil işiniz oldu mu hızlı hızlı virajları dönebilirsiniz. Zaten güç var, hızlı yokuşları çıkabilirsiniz, hızlı inebilirsiniz. O yönden güzel. Frenleri çok iyi. Frenleri seviyorum. dört disk fren. Frenleri seviyorum. Ee, vites oranları iyi. Mesela şöyle beşe takayım, yetmişte giderken bin beş yüz devir civarı. doksanda giderken de şöyle bir doksana çıkabilirsek şu yolda. Bak bak bu yollarda çok sallıyor. Aslında bu kadar sallanacak bir yol değil. doksana çıkmayayım. seksende de bin yedi yüz altmış devir civarlarında, bin yedi yüz elli civarlarında. Evet. Şey konusunu söyleyeyim ve videoyu bitirelim. Dayanıklılık. Yani, e, ön takım çok çabuk gidiyor gibime geldi benim. Yani geldiğimden, kullandığımdan beri arabanın ön takımı sürekli bir ses çıkarıyor, yapılıyor. Kısa sürede ses çıkarıyor. Belki bizim kullanımımızla alakalı olabilir. E, Doblo'ya göre biraz daha narin hissettirdi yani. Doblo daha böyle ticari yani. Bu biraz daha Peugeot, binek bir araba gibi bir his var. Bazen de yok. Ama narinlik olaraktan böyle bir araba narinliği var yani. Ticari bir sağlamlığı yok yani. Kemiklilik yok gibi geldi bana. Yanılıyor da olabilirim tabii ki. Ama bana öyle yok gibi geldi. Ee, biraz narinlik var gibi. Ee, Ama sonuçta şu an iki yüz otuz altı bin kilometre sıkıntısız e, biniliyor. E, parça maliyetleri uygun. Öyle çok pahalı bir maliyet yok. E, ticari için önermem. Çünkü lüks bir araba. Bu böyle kalabalık aileler için beş yüz altı yüz bin liraya alınabilecek e, mantıklı arabalardan biri. Bagaj büyük. Cam tavan var. Tabii hem cam tavanını denk getirebilir misiniz bilmiyorum ama e, özellikler güzel. İşte yağmur sensörüdür, far sensörüdür, hız sabitleyici, limitleyici, Bluetooth, karartmalı ayna, bak onu söylemedik. Camlar, arka camlar karartılmış. Güzel bir araba yani. Diyeceklerim bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendi görüşlerimi söyledim. İyi yanları, kötü yanları. Uzun zamandan uzun zamandır böyle bir test videosu yapmamıştık. Bu arabayı da zaten çekmek istiyordum. Askere gideceğimden dolayı e, işi bırakacağım. İşi bırakmadan da artık bir çekelim dedim. E, öyle bir çekmiş olduk. Sıra Vectra'da artık. Vectra'yı alalı üç dört sene oldu. Ama hala çekemedik. Onu da askere gitmeden önce bir çekeriz. Onu da yayınlarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda, diğer videolarda görüşürüz.